Merhaba değerli arkadaşlar. Hedeflerinize giden yolda hayat kalitenizin artmasına son 7 gün kaldığını biliyor musunuz?
Evet, kesinlikle yanlış duymadınız. Büyük değişimin gerçekleşmesine son bir hafta kaldı.
Ve siz bu videoyu açtığınız dakikadan itibaren geri sayım başladı.
Peki nasıl olacak bu dediğinizi duyar gibiyim. İşte başlıyoruz.
İşte başlıyoruz. Birinci gün, akşamları plan yapmak. Yani bugün her akşam bir sonraki gün için mutlaka hedef koymalısınız. Ve gün içerisinde yapacağınız işlerin planını yapmadan yatağa yatmamanızı tavsiye ederim. Çünkü plan yapmak sizi bir sonraki güne daha motive edecektir. Ve sabahları güne zinde başlama olasılığınızı arttıracaktır. Bir nevi yataktan kalkmanızı sağlayacaktır. Ayrıca plan yapmanın gün içerisinde zihnin yorgun olmasını engelleme gibi bir özelliğinin olması da cabası. Yani gün içerisinde karışıklıktan kurtulup çoktan işlerinize odaklanmış olacaksınız. Gece uyumadan önce yarın şunları şunları yapacağım, hedefim bunları gerçekleştirmek gibi cümleleri kendinize kurun ve yarın onları yapmak için harekete geçin. Küçük çaplı günlük olarak koyduğunuz bu hedefleri gerçekleştirdiğinizde kendinizi daha iyi, daha tatmin olmuş ve daha mutlu olarak görmeniz mümkün. Sizin de bildiğiniz gibi başlamak bitirmenin yarısıdır. Eğer bu ilk adımı gerçekleştirdiyseniz büyük değişimin yarısına gelmiş sayılırsınız. Gece yattınız ve yarın uyanmak için artık bir sebebiniz var. Planladığınız işleri gerçekleştirmek için koskoca bir gün sizi bekliyor.
İkinci gün, sabahları erken uyan. Sadece sabahları erken uyanarak başarılı bir birey olamazsınız tabii ki de. Fakat başarının en büyük kapısını aralamış olursunuz. Erken uyanarak güne daha zinde başlarsınız ve herkes tatlı tatlı yatağında hayallerini görüyorken sizin hayallerinizi gerçekleştirmek için bir fırsatınız olur. İtiraf etmek gerekirse ben de hayatımın büyük bir bölümünde gece kuşu olarak tabir edebileceğiniz tiplerdendim. Gecenin sessizliğinin çalışmalarım için bana güzel bir fırsat verdiğini düşünüyordum. Hayatıma gün doğmadan başlamaya karar verdiğimden beri arasındaki farkı çok net görüyorum ki sabahları erkenden uyandığınızda hem gün içerisinde çok daha zinde oluyorsunuz hem de kendinize daha çok vaktiniz kalıyor. Zaten yapılan bilimsel araştırmalarda sabahları erken saatlerde uyanan insanların diğer bireylere oranla çok daha zinde ve çok daha mutlu kişiler olduğunu ortaya koymuş.
Üçüncü gün su iç. Hem de bol bol su iç. Dün sabah erken saatlerde uyandınız ve akşam yatmadan önce tekrardan ertesi günün planını yaptınız. Ve bugün bir adım daha ileriye giderek sabah uyandığımızda ve gece yatmadan önce bir bardak su içiyoruz. Hatta bu suyun limonlu su olmasını da şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü limonlu su Kişinin vücudundaki toksinlerin ve istenmeyen maddelerin atılmasına birebirdir. Limonlu su toksinlerin atılmasına yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda mide yanması, gaz ya da şişkinlik ve hazımsızlık gibi belirtileri de en aza indirger. Limonda fazlaca bulunan C vitamini bağışıklık sisteminin de güçlendiricisidir. Hele ki vitaminlere bu kadar ihtiyaç duyduğumuz Covid ve kış döneminde limonlu su içmek sizin bağışıklığınızı oldukça destekleyecektir. Özellikle stres altında bulunduğunuzda sisteminizdeki C vitamini stres seviyenizi düşürmekte oldukça etkilidir. Bu yüzden her gün düzenli olarak limonlu su tüketmeniz beden sağlığınıza olduğu kadar ruh sağlığınıza da faydalıdır. Sabah uyandığımızda içilen su organlarımızı uyandırmaya ve vücudumuzun çalışmaya başlamasına yardımcı olur. Sabah içilen limonlu ılık su ise karaciğerin işleyişini hızlandırır ve vücudumuzdan zararlı maddelerin atılmasına sebep olur. Uyumadan önce içilen suyun ise kalp krizini önlediğini söyleyen bilimsel bir takım çalışmalar mevcut. Gece deliksiz bir uyku deneyimi yaşayabilmek için de yine suyunuzun limonlu olması işinize yarayacaktır. Çünkü yatmadan önce suyu limonlu içmek gece idrara çıkma sayınızı oldukça azaltır.
4. gün nefes egzersizleri yap. Sabahları hava nasıl olursa olsun şöyle pencereyi aralayıp içimize oksijeni çekmek oldukça önemli. Sokaklarda maskeyle gezdiğimiz bu dönemde özellikle oksijen ihtiyacımızı çok rahat karşılayamıyoruz. Bu yüzden sabahları şöyle pencerenin karşısında derince içimize çekeceğimiz nefes sizi zihnen ve bedenen daha dinç hale getirecektir. Unutmayın, vücudumuzdaki hormonların nasıl hissettiğimiz üzerindeki rol oldukça büyük. Bu yüzden hormonlar psikoloji biliminin de çalışma konusu olmuş. Şimdi size beynimizi oksijen bombardımanına sokacak çok basit ama oldukça etkili bir yöntem göstereceğim. Öncelikle penceremizi açtık, rahat bir pozisyonda oturuyoruz. Çekebildiğimiz kadar derin bir nefesi yavaşça olmak kaydıyla içimize çekeceğiz. İkinci aşamada ise hepsini tek bir nefeste vermeye gayret edeceğiz. Hazır mısınız? Sabahları yeteri kadar bu aktiviteyi yaptığınızda beyniniz bir anda oksijenle dolacak, stres seviyeniz azalacak ve güne çok motive bir şekilde başlamış olacaksınız. Aynı zamanda bu şekilde nefes egzersizleri yaparak o sabah mamurluğundan da oldukça rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz.
5. gün. Bedenini harekete geçir. Spor yapmak için bir spor salonuna yazılmayı ve uzun zaman ayırmayı beklemeyin. Unutma, spor sadece zayıflamak için yapılmaz. Sabah erkenden kalkıp suyunuzu içtikten sonra yapacağınız egzersizlerin etkisi bütün gününüze yayılacak ve beyninize daha çok kan pompalanacak. Kendinizi daha dinç ve enerjik hissettirecek olan sabah sporu ilk birkaç günlük deneme sonrasında alışkanlık haline gelecektir.
Tek yapmanız gerekenin kendinizi ikna etmek olduğunu bilmelisiniz. Günlük bir rutine dönüşecek olan sabah sporunun zorlayıcı seviyede olmaması da sağlığınız açısından oldukça önemlidir. Uyandıktan sonra 15 dakika içerisinde spora başlamalısınız. Aksi takdirde insülin seviyeniz düşeceği için acıkabilir ve spor yapmaktan vazgeçebilirsiniz. Kendinizi motive etmek adına değişen bir egzersiz programı hazırlamalısınız. Salon yerine de açık havayı tercih edebilirsiniz. Sabah sporunun ardından mutlaka kahvaltı etmelisiniz. Gece boyunca kendini yenileyen vücudunuzun harcadığı enerjiyi yerine koymalısınız. Yapacağınız protein ağırlıklı bir kahvaltı hem uzun süre açlık hissetmemenizi sağlar hem de kasların onarımına yardımcı olur. Spor yapmak mutluluk hormonu olarak da bilinen serotonin ve endorfin hormonlarının salgılanmasına sebep oluyor. Böylece sabah sporunuzu yaptıktan sonra kendinizi mutlu hissediyor olacağınızdan güne stressiz ve yüksek bir motivasyonla başlayacaksınız. Yapılan bilimsel araştırmalar gösteriyor ki sabah sporu yapan bireyler gece daha rahat ve daha kaliteli uyuyabiliyor. Aynı zamanda sindirim sistemini de düzenli çalıştırıyor. Üstelik kansere neden olan zararlı maddeleri de bağırsaktan atıyor. Ve bunlarla da bitmedi. Sabah sporu sırasında kan dolaşımı artıyor. Ayrıca düzenli spor yapıldığında ileriki yaşlarda Alzheimer hastalığı riskini en aza indirgiyor.
Şimdi gece yatmadan önce ertesi günün planını yaptınız. Sabah erkenden uyanıp şöyle güzelce nefes egzersizlerini ve sporunuzu yaptınız. Sırada soğuk duş almak var. Ne? Soğuk mu duş dediğinizi duyar gibiyim. Fakat birçok bilimsel araştırmada gösteriyor ki soğuk duşun bağışıklık sistemimize çok büyük katkıları mevcut. Soğuk su titremeye neden olduğu için metabolik hızı arttırır ve bağışıklık sistemimizi devreye sokar. Titreme dediğime bakmayın. Denediğinizde göreceksiniz. Vücudumuzun denge merkezi bunu o kadar güzel yönetir ki hemen bu duruma alışır. Aynı zamanda soğuk suyla duş almak kan dolaşımını arttırır. Soğuk suyla temas ettiğinde kan damarları daralır. Bu daralma da kan akışını hızlandırır. Peki kan dolaşımının iyi olması neden önemli? İyi kan dolaşımı yüksek tansiyonu önler ve kan damarlarını iyileştirir. Soğuk duş alırken vücudumuz soğuğa maruz kaldığından ısınmak için daha fazla enerji üretmesi gerekir. Bu sayede ısınmaya çalışırken daha çok yağ yakar ve soğuk suyla duş almak sizin zayıflamanıza bile neden olabilir. Eğer kronik olarak soğuk el ve soğuk ayaklarınız olduğundan şikayetçiyseniz, gün içerisinde çok fazla terliyorsanız size soğuk suyla duş almanızı tavsiye ediyoruz. Farkı kendi gözlerinizle görün. Aynı zamanda soğuk duş depresyonu önlemede de oldukça etkili bir yöntem. Yapılan bilimsel araştırmalara göre soğuk su beynin mavi noktalarını uyarıyor. Mavi noktalarsa beynin noradrenalin üretim bölgesi. Noradrenalin ise depresyonu önlemede kullanılan bir hormon. Soğuk su Bütün vücudunuzdaki kasların kasılmasını sağladığı için lenf sisteminiz de harekete geçer. Harekete geçen lenf sistemi daha iyi çalışır ve böylece vücudunuzda biriken atık maddelerin atımı kolaylaşır. Sıcak su cildi ve saçı oldukça kurutur. Diğer yandan soğuk su saçı daha parlak, cildi daha sağlıklı yapar. Gözeneklerin daralmasına yardımcı olduğu için de sivilce oluşmasını önlemekte. Soğuk duşun faydalarını ben saymakla bitiremedim. Kabul edelim, biraz zor bir alışkanlık. Bence soğuk duşu günlük rutine eklemenin en etkili yolu duşumuzu alırken son bir dakikada soğuk suyu açmaktır. Fakat bu yöntem herkese çok iyi gelmeyebilir. Siz de eğer günlük rutininize soğuk duş almayı ekleyecekseniz benim dediğim bu yöntemi uygulayabilir veya derece derece suyu soğutarak bu deneyimi yaşayabilirsiniz. Ve şimdi sen artık her akşam ertesi günün planını yapan, gün doğmadan uyanan, artık herkesten fazla yaşayan bir bireysin. Uyandın, limonlu suyunu içtin, nefes egzersizlerini ve sporunu yaptın, ardından soğuk bir duş aldın. Artık dop dolu bir güne hazırsın. 7. gündeki görevin bütün bu alışkanlıklara sahip çıkıp onları hayatında tutman. Böylece vakit bulamıyorum dediğim birçok şeye vaktinin kaldığını, kendinle, sevdiklerinle daha kaliteli bir hayat sürdüğünü göreceksin. Haydi, vakit başladı. Konfor alanından çıkmak için daha neyi bekliyorsun?
7. gün. Konfor alanından çık. Sınırlarını zorla ve konfor alanından çıkmaya korkma. Kendinin farkında, üretken bir birey olabilmek, kişinin kendini gerçekleştirmesinin ilk adımıdır. Kendini gerçekleştiren bireyin en önemli özelliği ise konformist olmamasıdır. Yani konfor alanı bozulsa bile sınırlarını zorlayan, yeni deneyimlere açık, üretken birey olmasıdır. Hadis-i şerifte de bahsedildiği gibi iki günü aynı olmayan birey.